Eksiğiniz yok. Eksiğiniz yok. Reyhan Bey hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Kemal Bey hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ana sponsorumuz Öksüz İnşaat. Başkanım hoş geldiniz tekrar. Hoş geldiniz. Bey, Bahadır Bey, Mustafa Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ömer Hocam hoş geldiniz. Sefalar verdin, şeref verdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Nizip Gücü Spor Kulübü olarak Afyon e, Karahisar'da Uluslararası Balkan Şampiyonası'nda şampiyon olan sporcularımızı bugün bu şu, şubemiz, bu şube e, başkanımız Sayın Ayhan e, Öztürk hocamızın öncülüğünde bir yemek verildi. Bu yemekte sporcularımızı onur ettik. Hepsinden Allah razı olsun. Öncelikle milli antrenörümüz Ayhan hocamız olmak üzere, Salih Urhan hocamız olmak üzere ve tüm yönetim kurulumuz olmak üzere hepsini sporcularımızı ayrı ayrı, hepsinin adına sporcularımızı ayrı ayrı kutluyorum.
Peki efendim, teşekkür ederim. Efendim gerçekten büyük başarılar elde ediyorsunuz ve o başarıların sonucunda da bugün hep birlikte olalım ve çocukların onuruna, sporcuların onuruna güzel bir yemek tertip ettiniz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Beşinci Açık Uluslararası Balkan Wushu Kung Fu Şampiyonası'nda dereceye giren ve milli olan sporcularımızın onuruna bu geceyi tertipledik. Yönetim kuruluyla beraber Wushu Kung Fu Şubesi olarak. Onunla beraber bizimle beraber olan diğer sporcu kardeşlerimizin de hepsini çağırıp hep beraber burada onları da onur edip şubemizi daha da ileri başarılı bir şekilde temsil etmelerini sağlayıp teşvik etmek için bu geceyi düzenledik. Bizim birinci hedefimiz öncelikle Türkiye şampiyonalarıydı. Biliyorsunuz sürecin başından beri siz de bizimle berabersiniz. Bölge şampiyonlukları küçük küçük böyle başarılarla en son gelinen noktada uluslararası başarılar da Wushu Kung Fu'da Nizip'imize gelmeye başladı. Bunda yönetim kurulumuzun da Nizip Spor Kulübü'nün de bünyesine geçmemizin çok büyük katkısı oldu. Başta Murat Başkanıma, yönetim kurulunun hepsine teşekkür ediyorum. Sporcularıma da, sporcularıma da ayrıca her birine tebrik edip başarılar diliyorum.
Evet, tabii birçok başarıları biz bu ekrandan duyuruyoruz.
Dünya başarısı da bekleyebilir miyiz artık Nizip Gücü Spor Kulübü'nden sizlerden efendim?
İnşallah bundan sonraki süreçte iki bin yirmi üç yılı içerisinde hedefimiz önce Avrupa Şampiyonası'na sporcu gönderebilmek. Bunda Abdurrahman Akkuş Beyefendi başkanımızın da büyük katkıları var. Wushu Kung Fu Federasyon Başkanımızın. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Bize her türlü desteği veriyor Nizip Gücü Spor Kulübü'ne, Wushu Kung Fu şubemize. Onlara da buradan sevgi saygılarımı iletiyorum.
Bir de şunu sormak istiyorum. Halkımız merak ediyor. Gerçekten iki yüz elli bin nüfusu bir ilçemiz var. Bu ilçeden e, onlarca başarı çıkıyor. Bu başarıları nasıl yakalıyorsunuz? Nasıl çalışıyorsunuz? Nasıl elde ediyorsunuz efendim?
Evet. Bu çalışmalarımızı sistemli bir şekilde minikler, yıldızlar ve gençler kategorileri olmak üzere üçe bölüp bu yeni gelen sporcularımızdan alttan alıp onlara jimnastik eğitimi verip, temel hareketler verip daha sonrasında onları diğer gruplara, üst gruplara katıp, müsabık grup dediğimiz gruba katıp onların gelişimlerini takip ediyoruz. Bu bir süreç yani. Ee, yaklaşık iki bin on sekiz yılından beri işte Nizip Gücü Spor Kulübü ile beraberiz. Buradan da aldığımız sporcuları bugün elhamdülillah hepsi uluslararası derece elde etmeye başladılar. Bu da Nizip'in için gurur verici bir şey. İlk defa oldu Nizip'te zaten.
Yani bu başarılar böyle kolay gelmiyor değil mi efendim?
Kesinlikle kolay değil. Her biri, her bir çocuğun alın teri var. Saatlerce çalışmanın planlı ve programlı bir sistemin başarısı.
Evet. Peki. Tekrar kutluyorum size efendim.
Teşekkür. Çok teşekkür ederim size de. Sağ olun.